Merhaba oyun canavarları. Beğenini ve yorumunu eksik etme diyorum. Desteğin benim için önemli. Eğer ki abone olmadıysan abone olursan tadından yenmez diyorum. Haydi bakalım. Atomic Heart, alternatif bir dünyanın ütopyası. Atomic Heart 1955'in alternatif Sovyetler Birliği'nde geçen kapalı bir dünyaya sahip bir macera rol yapma aksiyon oyunudur. Bilim, eşitlik ve kardeşlik bu gerçeklikte özgürlüğün ana sembolleridir. Ancak ideal bir toplum inşa etmek için ne tür bir çaba gerekir? Ve böyle bir toplumun fiyatı nedir? İstihbarat binbaşı P-3 Ütopya rüyasının arkasında hangi güçlerin olduğunu bulmak zorunda kalacak mı? Tesis 3826'nın derinliklerinde hangi sırlar saklı? Gerçeğin bedeli kanla ödenecek. Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy ilk olarak Harry Potter kitaplarında tanıştığımız dünyada geçen açık dünyaya sahip bir RPG oyunudur. Tanıdık ve yeni konumlarda bir yolculuğa çıkın. Büyülü canavarlar keşfedin. Karakterinizi özelleştirin. İksir üretin. Büyü yapmada ustalaşın. Yeteneklerinizi yükseltin ve hep olmayı istediğiniz büyücü olun. 1800'lerde Hogwarts'ı yaşayın. Bu oyunda karakteriniz büyücülük dünyasını yerle bir etmekle tehdit eden kadim bir sırrın anahtarını elinde tutan bir öğrenci. Çeşitli müttefikler edinip karanlık büyücülere karşı savaşın ve nihayetinde büyücülük dünyasının kaderini tayin edin. Mirasınız onu nasıl kullandığınıza bağlı. Yazılmamış olanı yaşayın. Deliver Us Mars. Ödüllü oyun Deliver Us the Moon'un devamı olan Deliver Us Mars, sürükleyici bir astronotluk deneyimini sunan yoğun atmosferli bir bilim kurgu macerasıdır. Gizemli Outward tarafından çalınan ARK koloni gemilerini kurtarmak üzere gerilim yüklü ve yüksek riskli bir görevde yeni sınırları keşfet. Mars bizi bekliyor. The Settler New Alliance. Derinlemesine bir birikim deneyimine ve gerçek zamanlı stratejik savaşlara sahip bir strateji oyunudur. Çarpıcı grafikler ve ayrıntılı animasyonlarla baştan sona tamamen yeniden tasarlandı. 3 grup arasından seçim yapın. Elari, Maru ve John. Her birinin benzersiz bir görünümü, oyun tarzı ve arka plan hikayesi vardır. The Settlers dünyasında geçen hikayeye dayalı bir kampanyayı deneyimleyin ve özel Hardcore modunu ve ek zorlukları deneyin. Uzun süreli eğlence için diğer oyuncularla veya yapay zekaya karşı heyecan verici çarpışma savaşlarında 8 oyuncuya kadar çevrim içi oynayın. The Settlers New Alliance. Wild Hearts. Av türüne yeni bir soluk getiren Wild Hearts'ta teknoloji, doğanın acımasız gücünü kullanan korkutucu canavarlarla karşı savaşma şansı sunuyor. Bu canavarlara tek başına meydan okuyun veya kusursuz eşli oyunda arkadaşlarınızla avlanın. Av sahalarını kurun.
Sürüyle avlanın veya yalnız kurtulun. Avlanmak için kuşanın, kuşanmak için avlanın. Fantastik feodal Japonya'yı keşfedin. Wild Hearts. Wanted Dead. Wanted Dead Ninja Gaiden ve Dead or Alive yapımcılığından yeni bir hibrit slasher shooter. Oyun büyük bir şirket komplosunu ortaya çıkarma görevinde seçkin bir Hong Kong polisi ekibi olan Zombie Unit'in bir haftasını takip ediyor. Sert bir Hong Kong polisi olan Tagman Hannon Stone olarak oynayın ve muhteşem bir cyberpunk macerasında paralı askerler, çete üyeleri ve özel askerler arasında ilerleyin. Ana özellikler yakın dövüş, üçüncü şahıs nişancılık, acımasız bitiriciler. Cyberpunk dünyası, sürükleyici hikaye, gerçek zorlu deneyim. Wanted Dead. Like a Dragon Ishin. Bu hareketli tarihsel macerada kılıcınızı çekin, tabancanızı doldurun ve devrime katılın. Like a Dragon Ishin yerelleştirme desteği, tamamen yeni içerik, mükemmel bir şekilde yeniden düzenlenmiş grafikler ve Unreal Engine 4'te modern platformlar için geliştirilmiş yetenekler ile 2014 Japonya'ya özel çıkan atasından destekle gelişiyor. 1860'ların Kyoto'su yayılmış eşitsizlikle boğuşuyor ve bir samuray adalet arayışıyla tarihin gidişatını değiştirecek. Sakamoto Ryoma olarak kılıcı elinize alın ve Kyoto'ya gidip babanızın katilini bulun. Üzerine yıkılan cinayetten adınızı temize çıkarın ve onurunuzu geri kazanın. Bunu yaparak samuray dönemine bir son verecek ve Japonya'nın geleceğini sonsuza dek değiştireceksiniz. Like a Dragon Ishin. Bloodborne 3. Acımasız, çılgın, taktiksel, işte bu Bloodborne. İkonik ölüm sporları, en yeni kutu oyunu kurallarını ve yeni içeriklerini kullanan yeni bir fantezi futbol video oyunu ile geri dönüyor. Zirveye giden yolda karşına çıkanları ez ve rakiplerini mezara gönder. Kramponlarını giy, kaskını tak, omuzluklarını ve göğüslüğünü düzelt ve kemerine keskin bir hançer sıkıştır. Old World'de sakinleri farklılıklarını Tanrı Nurfey'nin kutsal oyununu oynayarak çözmeye karar verince Old World'de savaş kalmadı. Bu oyun Bloodborne. Ancak bu yerini aldığı savaş alanlarından daha az kanlı bir oyun değil. Katletme, sakat bırakma, hile, rüşvet, büyü ve hatta ilahi güçlerin dahil olması sahada birbiri ardına yaşanıyor ve izleyen herkese keyif veriyor. Bloodborne 3.
Destiny 2 Lightfall. Kuşatma altındaki bir Neptün şehrinde her şeyin sonu yaklaşırken muhafız arkadaşlarında güç bul. Lightfall'ın unutulmaz efsanevi modunda zafer kazanmak için yeni ödüllerle kuşan ve yeni karanlık güçlerin kilidini aç. Destiny 2 Lightfall. Scars Above. Scars Above henüz keşfedilmemiş yabancı bir dünyadaki zorlukları aşmanın tahmin edici hissiyatını ilginç ve karmaşık hikayelerle birleştiren zorlu bir üçüncü şahıs, nişancı, bilim kurgu aksiyon ve macera oyunudur. Bazı şeylerin keşfedilmemesi gerekir. Ne olursa olsun hayatta kal. Scars Above. Company of Heroes 3. Company of Heroes, çarpıcı bir Akdeniz savaş tiyatrosunda kalp atışlarınızı hızlandıran, savaşı daha derin stratejik seçimlerle birleştiriyor. Akdeniz'e hoş geldiniz. Anlatılmamış savaş hikayeleriyle dolu, nefes kesici bir tiyatro. İtalyan dağ geçitlerinde, nefes kesen kıyı mezarlarında ve Kuzey Afrika'nın uçsuz bucaksız çöllerinde vahşi düşman kuvvetleriyle çarpışın. Çarpıcı görseller sizi tetikte tutmak için tasarlanmış özgün ve son derece çeşitli ortamlar sunar. Company of Heroes 3. Returnal PC'ye geliyor. PC'ye mermi cehennemi aksiyonu taşıyan bu ödüllü üçüncü şahıs nişancı oyunu ile döngüyü kırın. Selena'nın roguelike macerası. Unutulmaz bir yolculuk yaşatmak için bir dizi çarpıcı grafik ve performans tabanlı geliştirme ile birlikte geliyor. Eksiksiz bir PC deneyimi. Returnal. Wild West Dynasty, 1800'lerin Amerika'sında batıya uzanan yollarda yerleşimciler ve öncüler daha iyi bir hayat, iş fırsatı ve macera uğruna Pasifik kıyısına doğru ilerlemeye kararlıydı. Çiftlikler kurdular, sığır yetiştirdiler, altın aradılar, yerleşim yerleri ve kasaba kurdular. Bir tutam altın bile yüzlerce korkusuz macera peresti çekmek için yeterliydi. Ufak bir yerleşim yeri bile hızlıca salon, tüccar, kumar, maceracı ve silahşorla dolu bir kasaba haline geldi. Ancak hiçbir şey ebedi değildir. Fırsatlar ve kaynaklar bittiğinde refah içindeki kasabalar göz açıp kapayıncaya dek hayalet kasabalara dönüşebilir. Nefes kesen bu ilginç dönemde vahşi batıyı fethet. Tek tabanca olarak başla. Yerleşecek bir yer bul ve kaderin basamaklarında yüksel. Belki de canlı ve işlek kasabalardan birinin başkanı bile olursun. Sınır tanımadan ilerle. Wild West Dynasty.
Sons of the Forest, uzak bir adada kayıp bir milyarderi bulmak için gönderilince kendinizi yamyam istilasına uğramış bir cehennemde buluyorsunuz. Bu korkunç yeni açık dünya hayatta kalma korku simülatöründe zanaat yapın, inşa edin ve tek başınıza veya arkadaşlarınızla hayatta kalmak için mücadele edin. Ve hayatta kalmak için ne gerekiyorsa yapın. Sons of the Forest.